Merhaba arkadaşlar, Çocuk İşi kanalına hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün balondan e, iğrenç sesler çıkartacağız. İsterseniz başlayalım. Gereken malzemeler bir balon, normal balon da olabilir, su balonu da olabilir. Bir civata. E, ilk olarak e, balonumuzu açacağız ve içine civata koyacağız. Burada Samet arkadaşımdan yardım alabilirim. Ben şöyle içine açayım, sen içine at. Hı. Tamam. Şimdi şişireceğiz balonu. Bu kadar yeterli. Şimdi bağlayacağız ama ben bağlamayacağım çünkü iki taneyle deneyeceğiz bunu. Onu da merak ediyorum. Şimdi sallıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi garip bir ses çıkıyor. Şimdi e, ikili deneyelim bir. Burada yine Samet'ten yardım alabilirim. Sen içine koy Samet. Heh, tamam. Şişirelim yine. Şimdi iki el deneyeceğiz. Yine bağlayacağız. Arkadaşlar. Oo, gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün iki, bu sefer ikili combo oldu. Çok gıcık bir ses. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İyi günler, iyi seyirler.